Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, ben Mehmet Çakır. Şimdi arkadaşlar bugün gerçekten de çok sevinçliyim. Bir yandan da çok üzüntülüyüm. Ee, şimdi öncelikle sevinçli olmamın nedenini açıklayayım. Ee, bildiğiniz gibi bizim bir İstanbul e, olayımız vardı. Hani altı aylığına tekrardan İstanbul'a görevlendirilecektik. Ee, ne iş yaptığımı soranlar olabilir. Güvenlik görevlisiyim göç idaresinde. altı aylığına bizi e, İstanbul'a görevlendireceklerdi. Şimdi e, gitmemeyi istememizin en büyük nedenlerinden birisi asgari ücretle İstanbul'da ne yapacağımız e, konusuydu. Çünkü bildiğiniz gibi İstanbul'da asgari ücretle yaşamak gerçekten zor. Hani bundan dolayı istemiyorduk. Ama e, ülkemizde yaklaşık bir on on beş gündür e, koronavirüs e, gözükmeye başlandı ve aşırı derecede artış gösterdi. Şimdi e, bu virüsten dolayı hani hem çoluk çocuğu böyle bırakıp gideceğiz hem de İstanbul gibi bir yerde e, çalışmak zorunda kalacağız. Tabii ki orada çalışanlara Rabbim e, yardımcıları olsun. Ama benim böbrek rahatsızlığımı bilen vardır. Bilmeyen arkadaşlar için de şöyle kısaca bir özet geçeyim. Bundan yaklaşık on beş yıl kadar önce böbrek ameliyatı oldum. O zamandayken benim böbreği alacaklardı. E, o zamanki doktor şunu söyledi. Hani Mehmet dedi sen gençsin, e, daha dedi ömründe dedi uzun yıllar var. Ondan dolayı dedi böbrek belki toparlar diye dedi böbreğini almadım. Ama dedi senin böbreğin çok bitik dedi. Neyse e, askere gittik. E, o zaman sintigrafi dedikleri bir olay var. Şu, şu an önünüzde gördüğünüz olay. Askere gittiğimde bu e, yüzde otuz üç yani sağ böbreğim yüzde otuz üç çalışıyordu. Sol böbreğim yüzde kırk yedi yüzde elli arasında bir şeydi. Tabii o zamanki komutan bana şunu söyledi. E, evlat dedi senin dedi böbreğin yüzde otuz olsaydı dedi askerliği yapamazdın, çürük alırdın dedi. Allah'a çok şükür askerliğimizi yaptık. Vatani görevimizi bitirdik, geldik. Yaklaşık iki üç yıl kadar sonra iki bin on üç yılında e, bu sintigrafiyi çektim. iki bin on üç yılı. E, şimdi e, iki bin on üç yılındaki sintigrafide şu çıktı. E, yüzde on üç sağ, yüzde kırk bir sol çıktı arkadaşlar. Şimdi bu e, ne demek oluyor? Yani benim sağ böbrek neredeyse bitik gibiydi. Bu iki bin on üç yılı. Biz hangi yıldayız? iki bin yirmi yılındayız. yedi yıl oldu. Ve bu sürede daha da düşmüştür. Herhalde bir yüzde onun altına düşmüştür. Şimdi ne diyecek olacak olursanız e, gittiği yere kadar bu böbreği kullanacağız. Hani bizim tek böbreğimiz sağlam olsa yine yeterliydi. Ama sol böbreği de gördüğünüz gibi yüzde kırk. Muhtemelen bu yüzde kırkın altına da düşmüş olabilir. Şu anda zaten taş mevcut benim bu e, sol böbrekte de. Şimdi e, bizim şeyler açıklandı arkadaşlar.
İstanbul'a gitme olayı bugün açıklandı. E, dilekçe vermiştik bu böbrek rahatsızlığından dolayı. Ee, sağ olsun Kaymakam Bey, e, artık dilekçeyi okuyanlar, artık kaymakam, diğer üst birimler falan, e, bu rahatsızlığımızdan dolayı, kronik rahatsızlığımızdan dolayı bizi İstanbul'a yollamadı. Yani beni ve e, rahatsızlığı olan kişileri. Yani İstanbul'a gitmeyeceğiz arkadaşlar. Ondan dolayı sevinçliyim. Ailemin yanında kalacağım. E, memleketimde kalacağım ve e, içerik üretmeye devam edeceğim. Ondan dolayı Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Peki neden moralim bozuk diyecek olursan, e, birincisi şu yaşanan terbiyesiz olaylar var. E, arkadaşlarımın gitme olayına zaten üzülüyorum. Onlara da Rabbim yardımcısı olsun. E, niye moralim bozuk? Abi şimdi herkesin yaşlısı var. Herkesin e, başında büyük insanları var. Şimdi devlet altmış beş yaş üstü sokağa çıkmasın diye bir e, önlem aldı. Ama bu önlemi sırf izlenmek için, sırf şaklabanlık için e, böyle abartanlar oldu. İşte yaşlı insanlarla dalga geçenler oluyor. Ya abi zaten yaşlı insanlarla konuşurken dikkat etmek lazım. Sonuçta yaşlı insanların e, çoğu böyle hani çok yaşlı olanlarda çok ters tepkiler alabilirsiniz. Hani sen e, adama amca diyorsun, adam sana dünyanın lafını sayabiliyor. Hani ben yaşadım. E, ben böyle mesela hacı lafını kullanmasını severim. Hacı ne yapıyorsun, hacı abi falan derim. Ya bir gün motorcuya gittim. Motorcuya, yani adamın yaşı da çok büyük de değildi. Hacı abi dedim, selam aleyküm. Sen dedi bana ne hacı diyorsun? Dedim abi kötü bir şey demedim. Olsun dedi, bana bir daha öyle konuşma dedi. Buyur dedi, niye geldin? Yani e, ondan dolayı dikkat etmek lazım. Yani büyüklerle konuşurken dikkat etmek lazım arkadaşlar. E, terbiyesizlik de yapmayın. İşte niye sokağa çıkıyorsun, niye şunu yapıyorsun tarzında yapmayın. Sonuçta o kendi hayatı. Tamam, e, uyarmak lazım ama e, uyardığımız zaman da ters, ters tepebiliyor. Ondan dolayı en güzeli karışmamak. Elinizden geldiği kadar sokağa çıkmayın. Elinizden geldiği kadar oturun evinizde. Dersinizi çalışın, hikaye okuyun, televizyona bakın, film izleyin, dizi izleyin. İşte e, hayatınızı evinizde devam ettirin. Çünkü bu on on beş gün, artık bir ay ne kadar sürer bilmiyorum. Bu kısa bir süreyi evde geçirmezseniz yarın öbür gün çok büyük sonuçları olabilir arkadaşlar. Ondan dolayı bu süreyi evde geçirmeye dikkat edin. Ondan dolayı böyle bir açıklama yapmak istedim. Bundan sonra inşallah videolarımız devam edecek. Yayınlarımız devam edecek. Ee, Instagram'dan takip edip canlı yayınları haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Mehmet Cakir Y T B açıklama kısmında da linkimiz mevcut. Çünkü YouTube bildirim atmıyor. Ee, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Virüssüz güzel bir e, gelecek dileğiyle diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.